Devam ediyoruz sevgili seyirciler. Ee, Beyaz Futbol devam ediyor. Reklamsız e, bir şekilde devam edeceğiz. Ee, Rasim Ozan Kütahyalı e, şimdi e, söz hakkını kullanacak. Neden? Çünkü akşam saatlerinde Fenerbahçe Kulübü'nden e, bir açıklama yapıldı. Direkt olarak Rasim Ozan'ın,
Açıklama üstüne açıklama. Allah Allah. Niye bu açıklamalar acaba? Hatta Aziz Yıldırım'a muhalif gözüken kimi şerefsizler ve alçaklar da devreye girmeye başladı. Ne oluyor acaba?
ya biz yine de şerefsiz, lütfen Rasim'cim, şerefsiz alçak demeyelim.
Ben isim vermeden herkese söyle şerefsiz diyebilirim.
Ben moderatör olarak burada buna müsaade edemem.
Ben isim vermeden herkese her şeyi söyleyebilirim. Aziz Yıldırım ne kadar hak sahibiyse ben de o kadar hak sahibi. Tamam.
Yani şunu söylüyorum, kimseyi töhmet altında bırakmayalım lütfen.
Onlar kendileri alırlar. Ben töhmet altında bırakmam. Ben bak bu senin temyiz savunman.
Ne? Ha.
Aziz Yıldırım'ın temyiz savunması. Tamam. Bu Anayasa Mahkemesi'nin ilgili seçme kararları. Bu dört dosyayı nereden nasıl olduğunu açıklamayacağım. Ama bu dört dosyada bazı alıntılarım olacak. Şimdi bakın. Burada öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu demin Abdülkerim Durmaz'ın çok güzel söylediği gibi aslında başarısızlığı kamufle etme olayıdır. Bu gündem değiştirme olayıdır. Fenerbahçe'yi batırmış. Yarın belki beş yiyecek. Ha şunu da ifade edeyim. Çok dürüstçe konuşacağım bugün. Kimse de beni kesmeyecek. Aslında tiyatro oynuyoruz. Çünkü bu özellikle bana saldırıyor ki ben konuştuğumda daha güçlenir. Ben konuştuğumda Fenerbahçe içinde daha güçlenir. Tüm derdi o. Fenerbahçe'deki başarısızlık, neticeler ortada. Daha da kötü olabilir. Berbat bir yönetim var. Ben önce Fenerbahçeli kardeşlerime sesleniyorum. Bunu siz bile değiştiremezsiniz artık. Eğer değiştirebileceğinize, değiştirebileceğinize inansam burada konuşmazdım. Derdim ki Aziz Yıldırım'ın ekmeğine yağ sürmeyeyim. Fenerbahçeliler, Fenerbahçe'yi gerçekten sevenler, Fenerbahçe'nin hanedanlık olmasını engelleyerek yeniden Cumhuriyet yönetimini getirsinler. Fenerbahçe artık bir hanedanlıktır.
Aziz Yıldırım geldiğinde yedi bin kongre üyesi var. Şimdi yirmi iki bin kongre üyesi var. on beş bini kendi koymuş. Hiçbiriniz o kongreyle falan bunu indiremezsiniz. Üçüncü lige de düşseniz indiremezsiniz. Fenerbahçeliler. Hiç kendinizi kandırmayın. Maalesef durum budur. Ha Galatasaraylılar da bundan bayram ediyor. Ben de öyle baktığımda Aziz Yıldırım'dan bayram ediyorum. Bunlar doğru. Ama bir yandan da tabii dürüst söylemek gerekirse şimdi Galatasaraylılar bu bildiklerime kızacaklar. Çünkü onlar Aziz Yıldırım'dan çok memnun. Benim bu söylememden de memnun olurlar. Çünkü Aziz Yıldırım taraftarları dışındaki herkes ben böyle konuştukça daha mutlu oluyor. Daha çok beni destekliyor. Ve bu çok daha geniş bir kitle. Fakat üzüntüm şu. Fenerbahçelilerin el atması gereken bir mesele. Fenerbahçeliler el atıyor, atamıyor, ona da girmiyorum. Korkuyorlar, korkmuyorlar, ona da girmiyorum. Orada durum belli. Fakat bu kongre seçimi kendi getirdiği kişilerdir. Bu tamamen derneği kendin kuruyorsun. Derneği kendin formatlıyorsun. Onunla geliyorsun. Gerçek seçim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın girdiği gibi, siyasi partilerin girdiği gibi herkesi kapsarsa gerçek seçimdir. O zaman bütün Fenerbahçeli taraftarlar gider, oy atarlar. Aziz Yıldırım mı, Ali Koç mu, Ali Şen mi, hiç kimse. Ona göre karar verir. Gerçek seçim budur. Bu seçim yapılabilir, bu seçim yapılamaz. Tribünden bir tepki gelebiliyor mu? Tribünden tepki gelse ne yapıp ne edip onları başka hale sokuyor. Kendine yönelik bir tribün de yaratmış. Zaten onları buraya gönderiyor, onları bir yerlere gönderiyor, tetikçilik yaptırıyor falan filan. Dolayısıyla böyle bir ihtimal maalesef Fenerbahçeler açısından yok. Aziz Yıldırım ölene kadar başkandır. Bırakmaz. Bu, bu Türkiye'nin en büyük iki kulübünden biri olan Fenerbahçe için de durum bu. Eğer Fenerbahçeli olsaydım başka bir mücadele yürütürdüm. Fenerbahçeli değil. İşin goygoyunda, geyiğindeydim ben bugüne kadar. Çünkü bu futbolun düzeleceğine inanmıyorum. Türk futbolunun hali bu. E Fenerbahçe böyle, diğerleri çok mu iyi? Diğerleri değil. Diğerleriyle ilgili de ben zaten söyleyeceğim çok daha ağır şeyler söyledim. Ama Türkiye'de bu kadar adam içinde bir kişi var. Tehdit eden, hukuk dışı yollarla sizi gebertirim demeye getiren, hukuk dışı yollara başvururum diyebilen, Bir suç örgütü lideri gibi konuşan bir kişi var. Ne yapacaksın? Kanal çıkışına pompalı tüfekli adamlarını mı göndereceksin? Pompalı tüfeklerle saldırı mı düzenleyeceksin? Pompalı tüfeklerle insanları mı öldürteceksin? Pompalı av tüfeğiyle insanları öldürttükten sonra ayarlarım ben mahkemeleri, bunları çıkartırım diye mi düşünüyorsun? Geçti o Türkiye Aziz Yıldırım. Bundan böyle herhangi bir Türk spor basın mensubunun kılına zarar gelse sorumlusu sensin. Beni falan katmıyorum. Benle ilgili şimdi geleceğiz. Esas senle bizim devlet meselemiz var. Adalet meselemiz var. Emniyet meselemiz var. İstihbarat meselemiz var. Sen o konuya girmek istiyorsun. Ben bugüne kadar geyikteydim. Şimdi o konulara gireceğiz. Ama spor basınında herhangi biri, hayatımda bir kere yayında gördüğüm Engin Verel dahil, uyduruk kumpaslar düzenlemeyi düşündüğüm başkaları dahil, kılına zarar gelse sorumlusu sensin. Pompalı av tüfekleriyle saldırtıp sonra da aa ben pompalı av tüfeğiyle öldürmedim, o an kendimde değildim diyen adamlarını görürüz o zaman. Senin bu konuşman baştan sona suç. Tehdit. Hukuk dışı yollarla gerekeni yapacakmış. Ne yapacakmış? Türkiye'de savcılarla boş duruyormuş, öyle mi? Siz, şimdi gelelim bazı konulara. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı seven olur, sevmeyen olur. Sevene de sevmeyene de saygılı. Aziz Yıldırım'ın diğer bir taktiği de hükümet muhalifleri, daha ziyade Tayyip Erdoğan muhaliflerini daha önce kendine çekerek bir sosyal zemin yaratmaya çalıştı. Benim Recep Tayyip Erdoğan'ın için kellesini vermiş bir adam olduğum için de ondan ötürü benden nefret edenleri de siyasetle futbolu bir araya getirmeye çalıştı. Belli ölçüde başardı. Fakat sonra ben şimdi burada hem Fenerbahçeli hem Erdoğan muhalifi kardeşlerime de sesleniyorum. Dürüst olun. Son dönemde bu şahıs sürekli Recep Tayyip Erdoğan'a her türlü yalakalığı yapmıyor mu? Sürekli yapıyor mu? Yapıyor. Dur.
Peki ben size bir şey soracağım. Bir insan net olmalı. Diyebilir ki muhalifim. Karşıyım. <clears throat> Saygı duyarım. Sonuna kadar yanayım. Destekliyorum. Sonuna kadar. Ama bir gün öyle bir gün böyle. Buna mertlik değil dansözlük denir. Buna kaypaklık denir. Genel olarak konuşuyorum. Şimdi bakın. Her şeyden evvel devletle ilgili, Fethullahçı terör örgütüyle ilgili meselelere girdiğimizde şunu söylüyorum. Korkak değilsen Aziz Yıldırım, istediğin kanalda, istediğin zaman mertçe teke tek çıkalım. Hadi bakalım kim korkakmış? Kim kedi gibi gelmiyormuş? Kimin maçası yemiyormuş? Gel mertçe karşı karşıya gelelim. İstediğin kanalda, istersen senin kanalında. Daha evvel sana söyledim. Kadıköy'ün ortasına gelirim. altmış bin taraftarı doldur yine gelirim dedim. Adamını bağlattın, geleceğim dedin. Gelmedin. Kaçtın. Çünkü on yedi yirmi beş Aralık sürecinde hedefleriniz farklıydı. Gel gerçeklere. on yedi yirmi beş Aralık sürecinde sen FETÖ'ye karşı marşı değildin. Sen Recep Tayyip Erdoğan'ın bittiğini düşündün. Sen Recep Tayyip Erdoğan'a düşmanlık ettin. Hala da düşmansın. Şu an yürümekte olan bir soruşturma var. Onun için ağzımı açamıyorum ama arkadaşlarım biliyor. Bütün detayları biliyorlar. Mert olun mert. Gerçek kimliğiniz neyse onu ortaya koyun. C N N Türk'e çıktın. Sana sordular. üç Temmuz operasyonu nedir? Ne cemaat ne hükümettir dedin. Cemaat diyemedin. Çünkü baktın dedin ki bu Tayyip Erdoğan gidiyor. Bu hükümet düştü. Ben dedin dengeli gideyim. Ne cemaat ne hükümet. Sana on yedi Aralık'ı sordular. Var hepsinin kaydı. Getirir hepsini burada yayınlatırım. Ama bu senle benim aramda bir mesele olduğu için ben buraya getirmedim. Bu Beyaz Futbol'un meselesi değil. İstediğin kanal Fenerbahçe T V dahil. Ha, sen teke tek gelmeye korkabilirsin. Siz böyle delikanlı görünürsünüz. Her zaman arkanızda yüz elli iki yüz kişi.
Maymunların var, çakalların var. Genel ev çaycısı kılıklı herifler. Geliyorlar, arkada yüz elli kişi var. Anca onunla övünürsünüz siz. Teke tek, kora kor, düello. Var mısın? Hadi sana bir şans daha vereyim. Sen geleceksin, yanına diğer adamların da gelecek. Tamam. Ona da varım. Ama sen olacaksın. Ben köpeklerle, maymunlarla, çakallarla uğraşmam. Sen ol. Teke tek korkarsın. Maçan yemez biliyorum, yanına adamlarını al. Gel senle konuşacağız Fethullahçı terör örgütünü. Devleti, memleketi, demokrasiyi gel konuşacağız. Kim FETÖ'cüymüş? Kim Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanına, FETÖ'nün yanına giderek işbirliği yapmış çıkacak. Açık kanıtlar. Daha bunlara girmiyorum. Sen C N N Türk'e çıktın. Ne hükümet ne cemaat dedin. on yedi Aralık'ı sordular. on yedi Aralık operasyondur dedin. Fethullah Gülen hocaya yapılan bu hareket de operasyondur dedin. Ne o? Terörist başının ses kayıtları yayınlandı. Ona da karşı çıktın. Görüntüler açık. Herkes YouTube'a girsin baksın. Sen Fethullah Gülen denen teröriste iki bin on dört Ocağı'nda ben bu yayınlarda her yerde FETÖ demeye. Siz daha yeni demeye başladınız on beş Temmuz'da. Ha bu arada on beş Temmuz'da bütün adamların neredeydi? WhatsApp'a neler yazdılar? Nasıl sevindiler? Hepsi devletin elinde. Sen bu devleti herhalde kendi kurduğunuz çeteler gibi mi zannettiniz? He? Çete dediğim Kadıköy'de kurulan çetelerden bahsediyor burada. Merak etmeyin, Aziz Yıldırım yok. Aziz Yıldırım'ın ismi kastetmiyor. Ama Aziz Yıldırım'ın etrafındaki herkes var. Benim de kastettiğim o. Aziz Yıldırım'ın etrafındaki herkes var. Bak itiraf ediyorum, ben bugün Ahmet Çakar'a, Ertem Şener'e de gösterdim. Gösterdim. Bakın. Mertçe çıkın. Çıkın karşıma. Daha bitmedi. Şimdi bir ara Gezi'den sonra Aziz Yıldırım gezici oldu. Gezi kalkışmasının en büyük destekçisi oldu. Niye? Baktı Recep Tayyip Erdoğan gidiyor. Öyle düşündü. Aa, ihtilal olacak. Gidecekler. Biz ortama uyalım. Fethullahçı terörist polislerin çadır yakma operasyonuyla başlayan Gezi kalkışmasını destekleyelim. Tezahüratlar yapılsın.
YouTube'da kayıtları var. Sen Fenerbahçe basketbol maçında Gezi kalkışmasında destekleyen bir tezahüratı dangır dangır bağırmadın mı? Şimdi niye bağırmıyorsun? Şimdi niye bağırmıyorsun? on dokuz yaşında ölmüş gencecik bir çocuğu bile kullandınız. Bana şunu söyle. Yarın Konya maçı Konya'da, sonra Kadıköy'de. Ali İsmail Korkmaz Fenerbahçe yıkılmaz marşını niye söyletmiyorsun? Mert ol. Ben bakın burada muhaliflere de sesleniyorum. Muhalifler de mert olmasını istesin. Ben Gezi'yi destekleyenlere bir şey demem. Ben karşı çıktım. O bir darbe teşebbüsüydü. Neticesi Türkiye için berbat olacaktı. Recep Tayyip Erdoğan'ın da görüşü bu olduğunu biliyorsunuz. Hatta daha serti. Gezi kalkışmasını on beş Temmuz darbesinden ayrı görmüyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ve o devletin başındaki Recep Tayyip Erdoğan. Sen tavrını açıklayacaksın Aziz Yıldırım. İşine uydu mu Ali İsmail Korkmaz? Bağırıyorsun. Bak yanında Ersun Yanal var, Abdullah Kıl var, onlar bağırmıyor. Saygı duyuyorum, bağır. Sonra bir Kasım geçti. yüzde elli oldu. Aman bu tezahüratı kaldırın, bu tezahüratı söyleyen muhalifleri de tribünden temizleyin. Niye? Şimdi başka dönem başladı. Döneceğiz. Bir daha. Mert ol. Sen ne Gezi'den yanasın, ne Gezi'ye karşısın. Ne demokrasiden yanasın, ne demokrasiye karşısın. Sen kendini ayakta tutmak dışında hiçbir şey düşünmeyen bir adamsın. Recep Tayyip Erdoğan gider gibi ise Recep Tayyip Erdoğan'a düşmanlık. Gerçek hissiniz bu çünkü. Gerçek hisleriniz çıkıyor. Gerçek hislerinizin kamera kaydı Türkiye Cumhuriyeti Savcılıklarına verildi. Geldi oralardan. Detaya girmiyorum. Soruşturmanın gizliliği var. Ama öbür türlü fiilen Yusuf Yusuf atıyorsunuz. Korkaklık, ödleklik sizde. Bütün o çevre, seni zaten o çevren yaktı. Bütün o çevreni darp, adam yaralama, adam bıçaklama, her türlü suçu var. Burada var. Göreceğim. Ali İsmail Korkmaz Fenerbahçe yıkılmaz diye Kadıköy inleyecek, göreceğim. Hadi gör, hadi göreyim bakayım. Hadi yapın. Yaparsanız saygı duyarım. Ama yemez. Yemez çünkü politika değiştirdiniz şimdi. Şimdi başka odaklara yalakalık vakti. Kim kazanırsa ona yalakalık vakti.
Ben evet önce askeri vesayete karşı, sonra da FETÖ vesayetine karşı Türkiye Cumhuriyeti için, demokratik rejim için ve Recep Tayyip Erdoğan için kellemi verdim, yine veririm.
Rasim, bir ricada bulunacağım senden.
Ama ama Ertem, Ertem, ben Aziz Yıldırım'ın şahsına, Aziz Yıldırım'ın şahsına hiçbir şey söylemiyorum.
Üslubumuza dikkat edelim biraz lütfen. Senden rica ediyorum. Çok fazla eskileri karıştırmayalım. Bugün neyse onu konuşalım.
Hayır, bugün hala böyle.
Senden rica ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı karıştırmayalım.
Daha iki gün önce öyle.
Senden rica ediyorum.
Daha üç gün önce öyle. Ertem. Daha üç gün önce öyle. Çıkıyor. Bu gezi tezahüratlarını, gezi kalkışmasını destekleyen tezahüratları kimse engelleyemez diye bağırdın. Ne zaman? Şubat iki bin on dört. Tayyip Erdoğan'ın her gün saldırıldığı, kellesinin alınmak istendiği dönem. Ha bir şey daha var tabii. Aziz Yıldırım akılsız bir adam değil. Yargıtay kararından endişeliyim, tedirginim diyor. Sen Yargıtay kararından endişeli değilsin. Başka şeylerden endişelisin. Orada usulsüz bir soruşturma olduğu ortaya çıktı. Ve ben bunu Kasım iki bin on üçte söyledim. İçeriğine girmeyelim. Kasım iki bin on üçte on yedi Aralık'tan önce bu yayında bu soruşturma usulsüzdür dedim. Rıdvan Dilmen de beni aradı. Sen dedi altın bir anahtar sundun bugün. Evet. Usulsüz bir soruşturmaydı. Biz Kasım iki bin on üçte anladık. Ama içeriğine girmek istemiyorum. Hepsi için. Bak dün Başbakan Binali Yıldırım canlı yayında diyor ki Ergenekon da var, Balyoz da var ama FETÖ içine etti. Doğru. Ama soruşturma usulsüzse, deliller usulsüz toplanmışsa, delillerin içeriği ne olursa olsun o soruşturma usulsüzdür. Olayı budur. Ergenekon'un, Balyoz'un, üç Temmuz'un on yedi yirmi beş aralığında tamamen çökmesinin sebebi budur. Ve hepsi çok haklıdır. Ha tabii senin bazı adamların geçen ekrana çıkmış. Sana yakın adamlar. Daha dürüstler biliyor musun? Ergenekon'un savcısıyım ben diyen kimse o da dedi FETÖ'den yargılanacak. Kim o? Recep Tayyip Erdoğan. Sen dün ne dedin? Bana saldırırken dayanamadın. Dayanamayıp ne dedin? İtiraf ettin iki gün önce. on yedi yirmi beş Aralık öncesi Gülen'i vesaire herhangi bir şekilde öven, destekleyen kim varsa bunlara tutuklanmalı. Aziz Yıldırım, sen ha, bilerek yapsan yapamazsın. Sıkar, korkarsınız. Ama ağzından lapsus kaçırdın. Sen Recep Tayyip Erdoğan'ın FETÖ'den tutuklanmasını istedin. Dolaylı yol budur. Beni vurmak istedi. Ama on yedi yirmi beş Aralık öncesi Gülen'i övenler dediğin vakit senin gerçek hislerinde olduğu gibi, adamlarının gerçek hislerinde olduğu gibi Recep Tayyip Erdoğan'dan nefret ediyorsunuz, alayınız. Alayınız nefret ediyorsunuz. Dürüstçe bunu söyleyin. Mertçe söyleyin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilgili gerçek hisleri söyleyin. Yoksa zaten bir yerde bir şeyleri fazla kaçırıp onun da ne olduğunu artık narkotik araştırır. O zaman söylüyorsunuz. on yedi yirmi beş Aralık öncesinde çok yakın bir zamanda Türkçe olimpiyatları, habire Ertem'i suçluyorsunuz ya. O Türkçe olimpiyatlarına Tayyip Bey gitti ve orada konuştu. Ha o sırada da kavga devam ediyordu. Biz iki bin on ikinin yedi Şubat'ından beri bunlarla soğuk savaşa girdik. Fiilen diplomasi yaptık, siyaset yaptık gerektiğinde. Ama bu Fethullahçı terör örgütünü bizler yok ettik. Sizlerin gücü yetmez. Siz ancak konuşursunuz. Fethullahçı terör örgütünü Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bizler yok ettik. En çok da benim aleyhime yayın yaptılar. on yedi Aralık günü sahte bir seks kasetimi çıkardılar. Çıkarmadılar mı? on beş Temmuz'un infaz listesinde ilk sıralardayım ben. Sen de öylesin. Sana da kafayı taktılar. Ama sen de iki bin on birden evvel sen de bunlar, bunların savcılarıyla kankaydın, hiç bana anlatma. Bana dün Ahmet Çakar söyledi, söyleyecekti ama herhalde unutmuş. Sen de bunların savcılarıyla kankaydın. Beni konuşturma. Eğer şunu da bileyim, bir şey söyleyeceğim.
Rasim, bir araya girmek istiyorum. Sayın Başkan Aziz Yıldırım isterse bağlanabilir. Bir de Rasim senden rica ediyorum.
Bağlanır. Gelsin diyorum, karşıma gelsin.
Töhmet altına bırakmayalım. Bir de bu kadar çok fazla, bu kadar çok fazla, çok fazla hani derinlere girmeyelim.
Bak Ertem, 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 Ertem,
İnan şimdi e, Fenerbahçeli taraftarları tekrar tekrar söylüyoruz.
Ertem.
Ayıralım. E, Rasim Ozan Aziz Başkan'a sesleniyor buradan.
Fenerbahçe'yi bakın şu yeniden söylüyorum.
Sayın Aziz Yıldırım'dan rica ediyorum. Bağlanın Sayın Başkanım.
Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'yi kendine kalkan yapmaya çalışıyor.
Beni zor durumda bırakıyorsun.
Bakın Fenerbahçe'yi kendine kalkan yapmaya çalışıyor. Fenerbahçe'nin zor durumunu, Fenerbahçe'nin kötü yönetimini kendine kalkan yapmaya çalışıyor. Olay budur. Gel, sportif konu değil bu. Madem konu ediyorsun FETÖ'yü vesaireyi, korkma Ertem, bir şey olmaz. Korkma.
Korkmak değil Rasim'cim.
Ertem korkmayın. Rahat olun.
Rasim neden korkayım? Ben Allah'tan başka kimseden korkmam.
Korkmayın, ben sizi korurum. Ben korurum sizi, korkmayın.
Rasim'cim. Rasim'cim.
Onlar korksun.
Allah bizi koruyor. Bizi Allah korur. Benim Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Onların bir gücü yok. Onların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne düşmanlıkları var.
Ya
Sen Fethullah Gülen Recep Tayyip Erdoğan'dan ne kadar nefret ediyorsa onun bir yarısı kadar da sizler nefret ediyorsunuz. Gerçek hisleriniz bu. Ama galip geldiği için galip geldiği için Recep Tayyip Erdoğan her seferinde yaltaklanmak zorunda kalıyorsunuz. Her seferinde yaltaklanmak zorunda kalıyorsunuz. Düşer gibi oluyor, başlatıyorsun. Ali İsmail Korkmaz Fenerbahçe yıkılmaz. Hani alkışlıyordun. Çık yine alkışla delikanlı gibi Ali İsmail Korkmaz diye. Ali İsmail Korkmaz kardeşimin cesedi üzerinden yapılan bu operasyona da bütün muhalifler, bütün Aleviler, bütün solcular Aziz Yıldırım'a hesap sormalı. Hani ne diyordun Ali İsmail Korkmaz? Şimdi niye demiyorsun? Yarın Konya maçında göreceğiz. Ali İsmail Korkmaz Fenerbahçe yıkılmaz diye bağıracaksınız Konya'da. Mertseniz bağıracaksınız. Ne muhalifler, ne hükümetin taraftarları, ne, ne hükümetin muhalifleri. Herkes gerçek yüzünüzü öğreniyor ve öğrenecek. Herkes öğrenecek. Fenerbahçe Spor Kulübü'nü kendinize kalkan yapıyorsunuz. Ben oradan ayrılmam. Bakın ben Manchester'daydım. Bunların adamlarını gördüm. Onların yanında salağa oynadım ama bunlardan çok bilgi aldım. Daha onlara sıra gelecek. Ne olursa olsun Aziz Yıldırım'ın gitmeyeceğini bildikleri için Fenerbahçe taraftarıyla dalga geçiyor bunlar.